Yeni Akit Gazetesi imama düşman papaza ayran, ÇEDES'e kin kusan azgın azınlık misyoner okullarını alkışlıyor. Evet, Kur'an kurslarını ortaçağ zihniyeti olarak gören ÇEDES üzerine İslam düşmanlığı yapan azgın azınlık laiklik elden gidiyor propagandası yaparken Türkiye'de müstemleke muamelesi yapmaya kalkan Fransız okulları ise tek kelime ses çıkarmıyor. Yani Fransız, İngiliz veya şeyler dil eğitimiyle ilgili okullar verilebilir. Çünkü yabancı okullar din eğitimi vermiyor. Tam tersi efendim normal müfredat eğitimi veriyor. Ama diğer tarafta sadece dini eğitimler var. ÇEDES'le bir Fransız okulunu, bir İngiliz okulunu karşılaştırmanız çok saçma olmuş bence. Yani bir tarafta farklı bir şey var. İnsanları belirli bir noktada tutup çağdaş görünümünden uzak tutmaya çalışıyoruz ÇEDES programıyla. Diğer tarafta ileri medeniyetleri, ondan sonra gelecek medeniyetleri ortaya koyan çağdaş eğitim sistemi var. Yani bunu nasıl kıyaslıyorsunuz anlamadım. ÇEDES bir de çağdaş eğitim. Ç'ler tutuyor ama hiç alakası yok değil mi?